Arkadaşlar merhaba. Lipödem hastalığıyla mücadele eden her kadının başına sık sık gelen ve anlamlandıramadığı bir durum olan e, vücudumuzda sebebini bilmediğimiz morlukların nedenlerinden bahsetmek istiyorum. Öncelikle sayacağım belirli, belli başlı nedenler sadece lipödem hastaları için değil, tüm insanlar için geçerli e, nedenlerdir. Ama ben bu videoda özellikle lipödem hastaları için olan noktaları tek tek ele almaya çalışacağım. Hepinizin bildiği gibi lipödem hastalığıyla mücadelede size ilk tavsiyem hep karaciğer sağlığı. Evet, eğer bacaklarınızda sebebini bilmediğiniz morluklar görüyorsanız öncelikle belli başlı konuları anlatacağım. Ondan sonra detaylara gireceğim. Karaciğer fonksiyonlarındaki bozulmalar arkadaşlar. Trombosit, trombosit miktarının düşük olması, B on iki, K vitamini, C vitamini ve demir eksikliği. Damarsal problemler, ondan sonra ve kan sulandırıcı ilaçlar ve özellikle bazı damar koruyucu ilaçlar ve Ehlers-Danlos sendromu ve venöz yetmezlik. Öncelikle arkadaşlar karaciğer fonksiyonlarınızın bozulmasına bağlı olarak pıhtılaşma hasarı meydana gelir. Yani e, kanda pıhtılaşma problemleri olur ve bu, bu pıhtılaşma problemleri akabinde e, vücudunuzda sebebini bilmediğiniz morluklar görürsünüz. Eğer karaciğer kaynaklı bir morluksa genelde bu morluklar kahverengimsi renklerde olur ve üst bacaklarda gör, görülür daha ziyade. Çünkü e, üst bacaklar mesela tra- travmayla kolaylıkla mora, morarabilen şeyler değildir. Eğer üst bacaklarınızda e, sebebini bilmediğiniz morluklar görürseniz öncelikle karaciğer, e, ondan sonra işte e, kullanmış olduğunuz kan sulandırıcı ilaçlar, vitamin eksiklikleri vesaire vesaire bunlardan şüphelenebilirsiniz. Öncelikle tra- e, karaciğer fonksiyonlarındaki bozulma diyoruz. Mesela özellikle yoğun alkol tüketiminden hemen sonra ya da yoğun meyve tüketiminden hemen sonra vücudunuzda işte o kahverengimsi bastırdığınızda acımayan morluklar görürseniz mutlaka iyi bir dahili uzmanına gidip karaciğer değerlerinize baktırın arkadaşlar. Özellikle trombosit miktarının düşük olması işte bu şekilde bacaklarda ya da vücudun diğer bölgelerinde morarmaya sebep olabiliyor. Gelelim B on iki, C vitamini ve K vitamini demir eksikliği. Ben size her zaman diyorum C vitamini, B on iki mutlaka bizim e, protokolümüzde olması gerekir ve D üç K iki. O, e, vücutta kolaylıkla morlukların oluşması ya da ciltte kırmızı mavi renkte morarmalar görülmesi C vitamini eksikliğini ifade edebilir diyor arkadaşlar. Bakın. Birinci sebep bu. İkincisi de en önemlisi C vitamini eksikliğinde vücut kolajen yapamaz hale gelir. Yani bizim vücudumuzda zaten kolajen mutasyonu olduğu için bu kolajen mutasyonunun etkilerini de damarlar üzerinde şimdi birazdan ilerleyen dakikalarda anlatacağım. O nedenle her zaman diyorum ya sabah altın iksirimize limon katalım falan gibi, C vitamini birçok vitaminin emiliminde yarayan, emilimine yarayan ve birçok e, kolajen gibi sindirimi zor şeylerin, e, zerdeçal gibi sindirimi zor şeylerin emilimine yarayan çok değerli bir vitamin arkadaşlar. Mutlaka C vitamini e, şeyimizi bulunsun. Arkadaşlar kan sulandırıcı ilaçlar e, bacaklarda sebebinizi, sebebini bilmediğiniz morluklara sebep olur. Eğer kan sulandırıcı ilaç kullanıyorsanız ve bacaklarınızdaki morluklar arttıysa mutlaka doktorunuzla bu durumu paylaşın. E, doktorunuz size gerekli yönlendirmeyi yapacaktır. Bir de damar desteğinin zayıf olması, ince damar çeperi. Zaten lipödem hastalığında işte bu kolajen mutasyonundan kaynaklı olarak özellikle bağ doku bozulması olduğu için bizde Ehlers-Danlos sendromu demiştim arkadaşlar. Ehlers-Danlos sendromu sandığınız gibi sadece bu kadar esnek eklemlerden dolayı değil. İşte vücudun bağ dokusunu zayıflatan, e, gerek bağırsaklarımızdaki gerek damar çeperlerimizin daha ince olmasını sağlayan bir rahatsızlık. Ve bu nedenle de e, işte bizim daha ince damar çeperlerimiz olduğu için bizim hastalıklı yağlarımız damarlara, e, sinir uçlarına, dokulara ve lenfatik sisteme kontrolsüz büyüme ve çoğalmayla baskı yaptığından dolayı ve bu ince damar çeperinde bir zedelenme meydana geliyor. Sebebini bilmediğimiz, özellikle zaten e, damarlarda yeteri kadar e, statik basınç olmadığı için ve e, kanı yeteri kadar yukarıya gönderemediğinden dolayı dokunun altında bir ödem birikmesi de olabiliyor ve buna bağlı olarak da işte bacaklarınızda sebebini bilmediğiniz morluklar görebiliyorsunuz. Ne zaman görürsünüz bu morlukları? Genellikle yaz aylarında görürsünüz arkadaşlar. Çok uzun süre ayakta kaldığınız zaman bacaklarınızda şişmeler ol- olmaya başladığında ve bizim damar çeperimiz de ince olduğu için ve kılcallarımız da zedelenmeye çok müsait olduğu için yaz aylarında özellikle alt bacaklarda arkadaşlar e, bu şekilde bir morarmalar görürsünüz. Ama üst bacaklarda eğer morarmalar görüyorsanız bu konuyu kesinlikle çok ciddiye almanız gerekir. Üst bacaktaki morarmaları, morarmalar için mutlaka bir hematoloji bölümüne gidin. Atıyorum bacağınızı bir yere çarptınız ve inanılmaz şekilde öyle mosmor oldu. Hani mosmor bir renkte oldu. Asla ihmal etmeyin. Mutlaka bir hematoloji doktoruna gidin. E, çeşitli hastalıkların sebebi olabilir. Venöz yetmezlik. İşte venöz yetmezliği anlattım ama yine de buraya ben küçük bir not aldım. Çünkü videoları doğaçlama çektiğim için bazen çok önemli konuları unutabiliyorum o nedenle.
Venöz yetmezlik bacaklardaki damarların kanı yeterince etkili bir şekilde kalbe geri taşıyamaması durumudur. Hep bu şekilde anlatıyorum. Bu durum kanın bacak damarlarında birikmesine, basıncın artmasına neden olur. Aynı şekilde anlattım az önce. Varis bacakta morarma yapar mı sorusu bu dönemde sorulmaya başlanır. Bilinmelidir ki damarlarda artan basınç küçük damarların zedelenmesine ve morarmasına sebep olur. Venöz yetmezlik genellikle bacaklarda şişkinlik, ağrı ile birlikte görülür. Şimdi arkadaşlar, eğer venöz yetmezlik probleminiz varsa ve doktorunuz size Doxium ve Modet gibi e, kimyasal içerikli bir e, e, damar koruyucu ilaç yazdıysa burada çok dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü bu iki ilaç bacaklarımızda bizim sebebini bilmediğimiz morluklara sebep olabiliyor. Bu iki ilacı aynı zamanda mesela hemoroid için de e, tavsiye ediyorlar. Çünkü neden? Bu e, işte damar koruyucu diyorlar ama damarları kan akışını birazcık daha fazlalaştırdığı için hemoroid problemi ve bu ilacı kullananlarda adetlerinde aşırı derecede bir kanamalar gözlendi. Bunları gözlemliyorsanız eğer arkadaşlar, bu ilacı bırakın. Doktorunuza daha temiz içeriği olan, bitkisel olan Daflon yazmasını söyleyebilirsiniz. Ben kesinlikle doktor değilim. Sadece sizi yönlendirme yapıyorum ilaçlar konusunda, tabii ki tavsiye değil. Sadece bilgilendirme. En son kararı tabii ki doktorunuz verecek. Daflon bitkisel içerikli turunçgillerden yapılan diosmin ve hesperidin içeren bir e, damar koruyucu olduğu için aynı zamanda bu lipödem hastalığına da çok çok iyi geliyor. Arkadaşlar, diğer önemli konu Ehlers-Danlos sendromu. Onu en sona bıraktım anlatmak için. Lipödem hastalarının birçoğunda işte esnek eklemler görülüyor. Bağ dokudaki bozulmalar görülüyor. Zaten bizim cildimizin çok ince, çok narin olmasının sebebi de işte hem kolajen mutasyonu hem Ehlers-Danlos sendromundan kaynaklanıyor. Ya kısaca bahsetmek gerekirse eklemleri, deriyi, kan damarı duvarları gibi bağ dokuları etkileyen bir grup kalıtsal hastalığa verilen isimdir diyor Ehlers-Danlos için. Ehlers-Danlos E D S sendromu olan bireyler insanlar için tipik hareket kabiliyetinin cilt gerilme sınırının çok ötesine geçen eklem hareketi serbestliğine sahiptir. Yani normalde sizin cildinizin belirli bir elastikiyeti var ama sen alıyorsun parmağı buradan buraya kadar getirebiliyorsun mesela. Ya da ne bileyim eklemlerin çok daha farklı şekilde farklı açılarda dönebiliyor. Ama aynı hıza eşlik edemiyor senin cildin. Senin cildin o kadar esnek değil. Eklemlerin kadar esnek değil. İşte o ona eşlik edemediği için oradaki gerilmeden kaynaklı e, cildinizde morluklar görülebiliyor. Özellikle eklemlerin olduğu yerlerde, diz kenarlarının hemen altında, hemen üstünde, ayak bileklerinin hemen üzerinde sebebini bilmediğiniz, özellikle ayak bileğin iç taraflarında sebebini bilmediğiniz morluklar görülebilir. Lipödem hastalığıyla mücadele ederken gerek morluklar olsun gerek ağrı olsun hep bunların niteliği önemli arkadaşlar. Yani Bana diyorlar ki ağrım var. İşte diyorum ki ağrıyı anlamaya çalışıyoruz. Ya da morarmalarım var. O morarmanın sebebini, kökenini anlamaya çalışıyoruz. Yukarıda e, videonun başlarında bahsetmiş olduğum gibi öncelikle karaciğer, kan sulandırıcı ilaçlar, işte vitamin mineral eksiklikleri, e, çok nadir de olsa alerjiler sebep oluyor. Ama arkadaşlar lipödem hastalığında alerjiler, özellikle histamin e, intoleransı gibi durumlarda bizim genelde cildimize sirayet etmez arkadaşlar. Bu genelde bağırsaklarımıza sirayet eder. Çünkü bizim bağırsaklarımız da damarlarımız gibi çok geçirgen ve orada yeteri kadar onları sindirebilecek enzimler olmadığı için biz genelde vücut alerjilerini vücutta kaşıntı olarak değil de hani bağırsaklarda bir e, sıkışma, bir kabızlık gibi görebiliyoruz. Ama çok nadir de olsa işte cilt, cilt, cilt dökülmesi gibi şeyler oluyor. Alerjiler kendi başına sebebini bilmediğimiz morluklara sebep olmaz. Alerjiler bir yerde kaşıntı olur, siz orayı kaşırsınız ve onun sonucunda orada bir e, travmatik nedene bağlı olarak bir e, morarma gerçekleşir ama siz zaten onun sebebini kaşıdan, kaşınmadan kaynaklı olduğunu bilirsiniz. Çünkü bu videonun konusu sebebini bilmediğimiz morluklardı. Umarım beğenmişsinizdir. Biraz uzun oldu. Sonuna kadar dinlediğiniz için teşekkür ederim.